Suyunu süzmüş olan ıspanakları da şimdi tencereme alıyorum. Kapağını kapatıyorum ve hacminin küçülmesini bekliyorum. Daha sonra karıştırmak daha kolay oluyor. Buharıyla zaten suyunu salıyor ve hacmi küçülüyor. Karıştırıyorum bu şekilde. Tamam, sonrasında daha kolay karıştırılır. Zaten buharla su salıyor ve hacmi küçülüyor. Böyle karıştırıyorum. Bu şekilde biraz daha kaynamasını bekliyorum. Zaten yumuşadığında belli oluyor. Daha önce yıkadığım yarım bardak bulgur ve bir kaşık pirinç ekledim. Karıştırıyorum. 1,5 bardak su ekliyorum ve kaynar su olması gerekiyor.
Kapağı kapatıyorum ve kaynamaya bırakıyorum. Kontrollü bir şekilde kaynamaya bırakalım. Burada pişirme süresi, ocağın gücü, tencerenin türü, ıspanağın tazeliği veya yaşı, her şey etkili olabilir. Bu yüzden kontrollü bir şekilde kaynamaya bırakıyoruz.